Merhaba arkadaşlar, süper bir çekilişle karşınızdayım yine. Ee, sezon öncesi yani kaçırılmayacak bir fırsat. Kuluçka makinesi çekilişi yapacağım. Ee, elli altılık şu şekilde içinde göstereyim arkadaşlar. elli altılık kullanılmamış. Yani bir sefer kullanılmış daha doğrusu öyle söyleyeyim. Marka olarak da bu şekilde. Belki de Türkiye'de ilk defa ben yapıyorum bu kuluçka makinesi çekilişi. Ee, sezon öncesi dediğim gibi çok yani kaçırılmayacak bir fırsat. Mükemmel bir fırsat hatta. Ee, evinde istediğin şekilde yumurtanı, e, süs tavuğun yumurtalarını çıkartabilirsin veya farklı yumurtalar da çıkartabilirsin. Sana kalmış bir şey. Ee, artı, artı ne yapacağım? Ee, kendi damızlıklarından, bıldırcınlarından hediye vereceğim. İlk yumurtanı benim kendi verdiğim yumurtayı çıkartacaksın. Yani bıldırcın yumurtası. Hem makineyi de test etmiş olursun. Öğrenmiş de olursun makinenin kullanılış şeklini. Peki bunun için ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Ee, şimdi alta e, numaramı bırakacağım. Telefon numarası yorumların olduğu kısma. Ee, oradan e, abone olduğunuza dair resmi çekip e, WhatsApp üzerinden bana atmanız yeterli olacak arkadaşlar. Ee, bitiyor daha vereyim size. Ee, arkadaşlarınızdan da yardım alabilirsiniz. Yani arkadaşlarınıza da deyip e, onlar da çekilişe katılabilir sizin adınıza. Sizin şansınız daha yüksek olur bu, bu şekilde. Başka yapmanız gereken bir şey yok arkadaşlar. Herhangi bir cebinizden ücret çıkmayacak. Yani bir lira para ödemeyeceksiniz. Sezon öncesi dediğim gibi muhteşem bir kampanya. Türkiye'de belki de yapan da yoktur sanmıyorum. Daha ilk defa ben yapacağım tahmini. Ee, piyasa fiyatı tahmini beş yüz lira falan herhalde bunun. <coughs> Temiz. Yani çok temiz hatta dediğim gibi bir kere kullanılmış. Ben getirttirdim bunu. Çekilişi amaçlı. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey yok. Tertemiz makine. Bu şekilde kutulu vaziyette size göndereceğim. Evinizde her türlü yumurtanızı çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış artık. Ee, dediğim gibi katılma şartlarınızı tekrar şey yapıyorum arkadaşlar. Bunu e, bazen şey yapıyorsunuz, unutuyorsunuz yani veya videoyu tam izlemiyorsunuz. Katılım şartları arkadaşlar, e, YouTube kanalıma abone olacaksınız. Abone olduğunuza dair ekran resmini çekip WhatsApp numarama göndereceksiniz. Ne kadar çok katılım yaparsanız şansınız o kadar yüksek olur sizin için. E, cebinizden de bir lira para çıkmıyor sonuçta yani. Hem siz kazanmış olacaksınız hem ben kazanmış olacağım. Bu şekilde birbirimizi desteklemiş olacağız arkadaşlar. Ee, Videoyu bu şekilde sonlandırmak istiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ee, daha birçok çekilişler yapacağım arkadaşlar. Ee, şimdilik benden bu kadar. Osmaniye'den sevgi ve saygılarımla.